20. Yüzyıl tüm dünyada olduğu gibi Türk ulusu için de çalkantılı başlamıştı. Hızla artan bloklaşma 1914 yılının 28 Temmuz günü Birinci Dünya Savaşı'na dönüştü. İttifak devletleri arasında yer alan Osmanlı Devleti, dünya tarihinin en kanlı çatışmalarına sahne olan cephelerde mücadele veriyordu. Bu savaşta pek çok cephede kahramanlık destanı yazan bir komutan, Çanakkale cephesinde yenilmez zannedilen İtilaf kuvvetlerini dize getirmiş ve bir liderin doğumu burada gerçekleşmişti. O lider, geleceğin Atatürk'ü, o günün Anafartalar kahramanı Yarbay Mustafa Kemal'di. Emrindeki ordusuyla "Çanakkale geçilmez" sözünü dünya tarihine altın harflerle kazıyan Atatürk, kazandığı bu büyük destanın ardından savaş boyunca büyük mücadeleler vermeye devam etti. 1918 yılında ilk Dünya Savaşı bittiğinde İttifak kuvvetleri yenilmiş, Osmanlı Devleti'nin pek çok toprağı elden çıkmış ve Türk'ün ana vatanı Anadolu'da işgale uğramıştı. Ve İtilaf donanması artık başkent İstanbul'daydı. Kalbinde vatan aşkı olan hiçbir Türk'ün kabul edemeyeceği bir süreç yaşanıyordu. Ve nihayet bir komutan yeniden tarih sahnesine çıkmış, karanlıkların içinde aydınlık günleri müjdeliyordu. Geldikleri gibi giderler. 19 Mayıs 1919 tarihinde Samsun'dan Anadolu'ya bir güneş gibi doğan Atatürk'ün önderliğindeki Türk ulusu, kararlı, özgüvenli, büyük bir kahramanlık destanı yazdı. İnönü'de, Sakarya'da, Dumlupınar'da ve vatanın her karış toprağında yazıldı bu destan. Kurtuluş Savaşı adı verilen bu büyük kahramanlık mücadelesi, yedi düvelin Türk vatanı üzerindeki tüm emellerini söküp atarken, umutları tazelenmiş Türk ulusuyla yeni bir devlet bu topraklarda ilelebet var olacağını müjdeliyordu.
29 Ekim 1923 akşamı "Yaşasın Cumhuriyet" coşkulu haykırışlarının eşliğinde kuruluyordu bu devlet. Türk ulusunun altın çağını açan, bağımsız, demokrat ve millet iradesine dayanan Türkiye Cumhuriyeti olarak. Acı dolu yıllar geride yanmış ve harap düşmüş bir Anadolu, zaten kıt olan kaynakları tükenmiş, ancak her karışı kahraman Türk ulusunun her bir ferdinin kanlarıyla kazanılmış ve kararlı bir iradeyle yeniden parlayacak vatan toprakları bırakmıştı. Yüreği vatan sevgisi ve yükselme arzusuyla dolu Türk ulusu, bağımsızlığının ve istiklalinin sağlayıcısı Atatürk'le hızla çağdaş uygarlıklar seviyesine ilerleme azmindeydi. Ve işte hızla geçen yıllarda yokluk içinde azimle mücadeleler verildi. Eğitimde, sağlıkta, savunmada, sanayide, ekonomide, politikada, toplumsal yaşamda, kısacası yaşamın her alanında mucizeler gerçekleştirildi. Türkiye Cumhuriyeti'nin güçlü ve yıkılmaz dev bir çınar olmasını sağlayan kökler böyle uzanıyordu derinlere. Ankara Üniversitesi de bu çınarın en güçlü köklerinden ve gökyüzüne uzanan en hızlı büyüyen dallarından biri olarak müjdelendi bilim dünyasına ve Türk gençliğine. Önce hukuk mektebiyle verildi bu müjde. Tarih 5 Kasım 1925'i gösterdiğinde bizzat Atatürk tarafından açtı kapılarını, hukukun üstünlüğünü her alanda savunacak Türk gençliğine. Bu okuldan nice avukatlar, hakimler, savcılar ve yargı erkinin en üst temsilcileriyle bakanlar, başbakanlar, cumhurbaşkanları yetişerek Türk ulusuna büyük hizmetler verdi. Ardından Ziraat Yüksek Enstitüsü kuruldu. Ektiği umut tohumları bu okulda gerçek filizlere dönüşecek, milletin efendisi olan köylü, tarım ve hayvancılıkta buradan yetişen gençlerle refahı ve mutluluğu yakalayacaktı. Bu okulda yetişen ziraat mühendisleri ve veteriner hekimler, Anadolu'nun dört bir yanında Türk ulusuna modern tarım ve hayvancılığı öğreterek ülkemizin ve milletimizin kalkınmasında büyük görevler üstlendiler.
Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi ise onun Türk dili, Türk tarihi üzerine fikirlerinin bilimsel araştırıcısı olacaktı. O günden bugünlere gelişerek değişimini sürdüren Dil ve Tarih Coğrafya Fakültemiz, bugün akademisyeninden öğrencisine, idari personelinden mezunlarına kadar her bir mensubu ile alanlarında öncü olmaya devam ediyor. Siyasal Bilgiler Fakültesi ise yine Atatürk'ün hedeflediği çağdaş, demokrat, çalışkan bürokratları yetiştirmek üzere Ankara'daydı artık. Türkiye Cumhuriyeti'nin ihtiyacı olan bürokratlar, başkentin havasında, başkentte eğitim verilerek geleceğe hazırlanacaklardı. Alanının öncüsü olarak 1943 yılında eğitim öğretime başlayan Fen Fakültesi. Araştırılır ve bakılır ki temel bilimler alanında bir yükseköğretim kurumuna ihtiyaç vardır. Verdiği eğitimle dünya çapında üne sahip bilim insanları, araştırıcılar, öğretmenler bu tarihi yapıda eğitim aldılar ve almaya da devam ediyorlar. Çok isteyip kurulduğunu göremese bile ülkemizin en önemli tıp fakültelerinden olan Ankara Tıp, yine onun eseri olarak İkinci Dünya Savaşı'nın hemen ardından eğitim ve öğretime başladı. Bugün verdiği eğitimle, hastaneleriyle ve milletimizin kendisine sunduğu olanaklarla yine Türk ulusuna hizmet vererek ilerlemeye devam ediyor Ankara Tıp. Bugün dünyanın ve ülkemizin en önemli üniversitelerinden biri olan Ankara Üniversitesi, ellerinde avuçlarında hiçbir şeyi olmayan ama Atatürk gibi paha biçilemez büyük bir lidere ve kalplerinde vatan sevgisine sahip olan Türk ulusunun inançları üzerinde kuruldu ve yükseldi. Türk ulusunun ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bilim çınarı Ankara Üniversitesi büyük bir aile olarak her bir ferdiyle ilmek ilmek dokunarak geldi bugünlere. Her biri bilim çınarı olan öğretim üyelerimizi hatırlamak, geçmişle gelecek arasında kurduğumuz köprüde onlarla yürümek en temel ilkelerimizden biri. Her birimiz bilim çınarlarımızın saldıkları güçlü kökler üzerinde yükselen genç dallar olarak vatan ve millet sevgisini, çalışkanlıkla ve bilimle daima ilerleme azmini öğreneceğiz, öğreneceğiz ve daima öğreneceğiz.
Yanı başımızda daima bizimle olan ve her akademik yıl açılışımızda ailemize yeni katılan evlatlarımızla bağlılığımızı ve şükranlarımızı sunduğumuz, hayatta en hakiki mürşit ilimdir sözünü ilke edindiğimiz Atatürk'le, bilim çınarlarımızla, daima aydınlık yarınlara ilerleme azmimizle, geçmişimizde, bugünümüzde aydınlık yarınlara yürüyoruz. İyi ki varsınız ve iyi ki Ankara Üniversitesi ailesini ilmek ilmek dokuyan, yeşerten, büyüten ve bugünlere getiren çınarlarımızsınız.